Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir kiracı yerleşeceğim.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Serena kardeşimiz mağaradan mı bağlanıyorsun kardeşim? Bozar mı sandın acılar? Kanka o buff'ı ben bir alayım.
Geldin. Puh, suratını ırzını sikeyim senin.
Aha öldüm. Öleceğim. Kanka bir, bir destek atın. Lan adam bozar mı sandın acılar yani?
Ke ke ke. Dino Dino.
Aa, dur bir dur, şu yeni güncelleme gelmiş onu okuyayım. Tamam daha da sarılır. Aga bizim Martis oyun başı lobide racon kesiyordu. Harika bir şekilde çekemeyen Franco yapmışlar. Kanka bir git.
Bir kameraya doğru yaklaş. Puh.
Daha dakika sekiz. Tüm kuleleri
Verdi verdi verdi.
gel gel.
Ke ke ke. Sanki bahçedeki tavuğu çağırıyor.
<laughs> Hop, Allah'a emanetsin kardeşim de ben ölmeyeyim. Herkes öldürür sevdiğini ama beni, beni öldürmez. Önüme geç. Önüme geç. Layla nereye gitti lan? Flash mı attı onu? Allah'a emanetsin kardeşim. Gel buraya. Hadi bakayım. Yok. Gel buraya. Hadi bakayım. Aa, aa. Ayarlı. <clears throat> Ağlama bir ya. Kanka adam kaçtı ya. İsmet. Hay ping'e ya. Bu niye böyle oluyor? Niye bu kadar ping giriyor lan? Çekemedim. Bak bak bak. Bak hele bak bak. Ne haber? Map Franco. <laughs> Ne sandın kardeşim? Map Franco'da anlatamıyor muyum? Gel buraya. Da ben ölmeyeyim. Hop. Gel buraya. Öldün kanka.
Bir kameraya doğru yaklaş. Ulan.
Bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı ya. Çok <laughs> eğlencesiz oldu biraz ama olsun. Altın almışız. Ee, tebrikler beyler, tebrikler.
Catch 'em all.